Sarışın, L'Oreal'den yanmış, yıpranmış saçlar benimle beraber artık hep beraber sizinle çok güzel bir keratin bakımı yapacağız.
Malzemeler gelsin ekrana.
C- e, keratinin dışında bir balyaj yapacağız.
Balyaj.
Balyaj, balyaj saçı yumuşatan, kırıkları gideren, güzel akışkan yapan, e, kuruyan saçları biliyorsun, sarı saçlar.
Hı hı.
Günlük her baş, banyodan sonra, duştan sonra yumuşamasını ve kolay taranmasını isteyen saçlardır. Bir de L'Oreal'in verdiği saç kökü zararını da minimuma indirmek için süper süper bir maske.
Ay ne güzel.
Şimdi sarışın bayanlar, ben geldim.
Saçlarımız için, sarı saçlar için.
Çünkü ben de artık sizdenim. Şimdi bir de e, artık kendim de uygulayacağım. O yüzden biliyorum ki en iyisini hazırlamam gerekiyor. Başlıyoruz.
Yıpranmış sarı saçları canlandıracak, uzamasını sağlayacak, gürleştirecek tarifimiz şu anda ekranda. iki su bardağı kefirimiz var. iki yumurta sarımız var.
Evet.
iki yemek kaşığı aloe vera, aloe vera jeli var. iki yemek kaşığı herhangi bir saç kremi var. Bir tane de ezilmiş muzumuz var. Şu anda zaten sevgili Şems bir tane muzu eziyor.
Muzu ezmeye çalışıyor. Evet.
Gördüğünüz gibi hepsi evde bulunan, kolaylıkla ulaşabileceğimiz malzemeler. Sarı saçınız varsa ve yıpranmış saçınız varsa mutlaka denemelisiniz.
Hemen bugün şimdi evdeki malzemelerle evden dışarı çıkmadan, herkesin evinde bu malzemeler var. Hazırlayın, saçınıza sürün ve keyfini çıkartın. Öncelikle saçın dostu, sarışın saçlar için en güzel doğal şampuan diyeceğim ben buna.
Kefir mi?
Doğal şampuan kefirdir.
Öyle mi?
Evet, buraya bir kefir yapıyoruz. Şöyle bir bardak, burada daha fazladır. Bir su bardağı kefir yeterli olacak. Benim gibi uzun gür saç varsa tabii ki biraz daha fazla yapabilirsiniz. Muzumuzu içinde karıştırıyoruz ve iki tane yumurtanın sarısı, beyazı değil sarısını da ilave ettikten sonra içerisine aloe vera jelimizden hem hazır satılıyor hem de ki bağınızda, bahçenizde, camınızın kenarında varsa hemen iki yaprak temizleniyor. İyice yıkayın, temizleyin.
Ben evde iki tane saksıda yetiştiriyorum aloe vera'yı.
Hemen iki yaprağı içerisinden jele, jeli çıkartıyoruz. İçine
O kadar iyi geliyor ki mesela mutfakta elini yaktın. Hemen sürüyorum.
sürüyorsun. Şifa, hem de ne şifa. Ardından da kullandığınız, sevdiğiniz hangi doğal saç kremi varsa, hangisi varsa kullandığınız saç kremi. Hangi marka olursa olsun ama doğal olsun saçınıza uyguladığınız saç kreminden de koyduktan sonra hepsini bir güzel karıştırıyorum ve Hiçbir parayla alamayacağınız doğal ve işe yarayan, neredeyse yüzde doksan dokuz işe yarayan saç bakımımız, saç protokolümüz, güzellik merkezi evinize taşındı. İşte bu ürünle. İyice karıştırdıktan sonra duşa girmeden önce hemen hazırladığınız bu güzel maskeyi saç diplerinden uzunluğa alıyorsunuz elinizle.
Dibine sürüyoruz.
Güzelce dip, önce dipler sonra tüm uzunluklara, ardından da sürdükten sonra saçlarınıza sanki çamaşır yıkar gibi birbirine süre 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 aralarına yediriyorsunuz ve folyo ile kapatıyorsunuz veya bonye altına. Saçlarınızı hepsini içine toplayın ve ardından fönü alıp saçınızı güzelce fönlüyorsunuz.
Sıcak mı, ılık fönle mi?
Bir, iki ılık fönle. Bir, iki dakikaya yakın fönlüyorsunuz ki bu maske saç diplerinize ılık fön sayesinde derinlemesine nüfus etsin. Saçlarınız yumuşasın. Daha hızlı cevap versin ve saçlarınız akışkan olsun. Bir iki dakikaya yakın fönle iyice saçınıza tuttuktan sonra gidin işinize, gücünüze yarım saat, kırk dakika, kırk beş dakika, bir saat, bir saate yakın bırakabiliyorsunuz. Ardından giriyorsunuz ve saçlarınızı sadece ve sadece durulayın. Aslında temiz saça yapılırsa çok daha güzel olur. Temiz saçta da olursa artık ardından bu muhteşem malzemeyi yıkadıktan sonra şampuan, sabun, ne bileyim e, jel, köpük kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Durulayın ve çıkın.
Ama bu şey değil mi? İçinde yumurta var, saç kokmaz mı?
Hiçbir şey korkmuyor. Saç kremi buna izin vermiyor. Saç kremi yumurtanın sarısının kokusunun, muzun hepsini kendine absorbe ediyor.
Aa.
Temizleme süngeri gibi onarıyor.
Ay benim şu şaşkın görüntümü al Hüseyin ekrandan.
Muhteşem, muhteşem. Aralarına yediriyorsun.
<laughs> Çünkü yumurta, yani sen onu yapınca dedim ki ay bu saçtan yumurta nasıl temizlenir? Demek ki saç kremi alıyor.
Saç kremi yapıyor bunu. Saç kremi. Ben dün sabah spora gittim. Duşumu yaptım, saçlarımı yıkadım, pırıl pırıl. Bitti. Buraya geleceğim diye dün akşam gece saat dokuz muydu, on muydu? Pro işlerim bitti. Herkes rahatladı. Ben hazırladım. Saçlarımın dipten uca sürdüm.
Bundan yaptın mı?
Bunu yaptım. Sürdüm. Beklettim bir saat. Gittim duruladım. Temiz saçım vardı. Çünkü sabah gitmiştim zaten. Duş yapmıştım, yıkanmıştım. Akşam bunu yaptım. Saçımı fönledim, uyudum. Sabah kalktım, iki tane maşa attım, geldim yanına. Hiç kokuyor mu saçım?
Evet. Bir koklamadım ki.
Pırıl pırıl. Hayır hayır. Hiçbir koku yok.
Hiç kok. Aa.
Hiçbir şey. Biraz da koku yaptım böyle kendime. Saçım da pırıl pırıl. Şu anda hiçbir saçımda ne kimyasal var, ne köpük var, ne volüm ürünü var. Hiçbir şey. Dipten uca şifa. Dipten uca bakım.
Haftada kaç gün yapalım ya da ayda kaç defa yapalım?
Yani sarı saçlar için Öneriyorum ki eğer bu saçı gezdirmek istiyorsanız da, bu saçın keyfini çıkartmak istiyorsanız da, güneşte parlamasını istiyorsanız da tabii ki klorlu, kireçli sulardan hep yıkadıktan sonra kuruyorlar. Fırça gibi oluyorlar, değil mi?
Doğru.
Demek ki saçlarımızı da her yıkamadan sonra besleyeceğiz, bakımını yapacağız. Bence hazırlayın, buzdolabında bırakın, hatta difrize bırakın. Dinleyin beni. Buzdolabı poşetlerine doldurun, difrize bırakın. Duş, bunu yapmadan önce difrizden çıkartıyorsunuz. Bir saat, iki saat önceden çıkarttım. Uyguladım, bekledim bir yarım saat, bir saat, ne kadar zamanınız varsa gidin yıkayın. otuz tane hazırlayın, otuz günlük.
otuz gün yapalım ardarda.
Yapın, bir gün arayla yapın, iki günü yapın, iki gün arayla yapın. Difrizde biriktirin dursun. Yani bu bozulmayacak, difrizde bozulmuyor. Hazır ürün.
Ay ne güzel.
Hem pratik, hem hızlı, hem ekonominizi sarsmıyor.
Zaten şu yani bu bu verdiğimiz tarif kaç defa, kaç tane? İki tane saç, iki tane çıkar değil mi?
Şu anda benim saçıma tek uygulamalık.
Ama senin saçın o kadar gür ki.
Evet, benim saçıma bu tek uygulamalık.
<laughs> Sarı saçlar böyle gür olmuyor <laughs> şekerim yani, daha böyle değil mi? Daha cılız ve daha şey oluyor. O yüzden bu verdiğimiz tarifte iki tane çıkar.
İki, iki tane çıkar.
Çok rahatlıkla.
Evet, bir de şöyle e, hatta ve hatta ne kadar da cılız olursa olsun Nurcuğum, şöyle bir şey, kuru oluyor ya.
Hı hı.
Sürüyorsun emiyor, yine kurudu. Sürüyorsun emiyor, kuruyor. Çünkü kuru bir saç devamlı bana bir şey verin, beni yedirin, içirin, nemlendirin diyor.
Tabii.
O yüzden bence bu tüm saçlara tek uygulamalık hiç de fena olmayacaktır.
Bir de bizim için bir şey versen böyle koyu renk saçlara.
Geçtik kumrallara.
Ha?
Ben geliyorum bu tarafa.
Hadi gel.
Ha yok, pardon, burada. Tarifimiz burada. Şimdi kumral, koyu renkli saçlar, kumral, kestane, kahve, siyah.
Evet.
Değil mi? Bunlar için de vereceğim ama kınayı seviyorsanızsa kına da katacağız. Çünkü kına olmazsa olmazlardan. Bu arada kına,
Ama kına saçı boyamaz mı?
şu anda onu söyleyecektim. Kına şu anda satışta sadece normal kına değil, beyaz kına da var, sarı da var, renksiz de var.
Aa.
Renksiz kına da var. Eğer ki kınanız yoksa, bulamadım diyorsanız o zaman kınanın yerine doğal kil kullanacağız. Kil.
Bir dakika, renksiz kına var.
Neden? Renksiz kına var, hep de vardı.
Hiç ilk defa duydum.
Ezelden beri renksiz kına var. Biz sadece onun yüzüne bakmıyoruz. Raflarda onu görmüyoruz. Var. Renksiz kına çok meşhur.
Vallahi ilk defa duydum.
Beyaz kına var.
Ben zaten bildiğim bir tane kına var. Kına gecelerinde <laughs> sürülen kına.
Evet. Bir de sarı kına da var. Ee, kırmızı kına var. Beyaz kına var. Renksiz kına da var.
İlk defa.
Beyaz olan...
Cahilliğime ver, bilmiyorum vallahi, ilk defa duyuyorum ama.
Estağfurullah, yok yok ne yok yok var var. Hepimiz de kullanabileceğiz.
Ama kına kullanmak istemiyorsanız, kokusunu sevmiyorsanız kil tercih edeceksiniz bunun yerine.
Evet evet, kilde.
Evet, ekrana geldi. Yine kefir kullanıyorsun burada da. iki su bardağı kefir var.
Mutlaka aynı tarifimizdir. Hemen hemen aynı.
iki yemek kaşığı kınamız var. Saçınız sarıysa sarı kına, e, siyahsa işte siyah, kızılsa kızıl kına ya da renksiz kına kullanacaksınız. Kınanın kokusuna hiç dayan- dayanamıyorum diyorsanızsa, diyorsanız <laughs> Şems gibi konuşuyorum ben.
Evet. Evet.
<laughs> Ne, ne alacaktık?
<laughs> Çok mutlu oluyorum, evet. Sen beni değiştiremedin, ben seni değiştirdim.
Hepimiz, hepimiz Türk dilliyiz.
Çok tatlı.
Hepimizin de dilleri birbirinden güzel, tatlı, şiveli.
Evet. Evet, gerçekten. Bu arada e, bütün Azerbaycan'a selam olsun. Bizi o kadar çok takip ediyorlar, o kadar çok izliyorlar ki herkese selamlarımı gönderiyorum.
Evet. Ben de buradan Azerbaycan'a kocaman selamlar gönderiyorum. Benim güzel halkım. İki devlet bir millet diyorum. Yıllardır buradayım. yirmi yedi senedir Türkiye'deyim. Bunun yirmi üç senesini artık yaşımı söyledim. yirmi üç senedir de memleketimde yaşadım. Artık nereliyim?
Maşallah.
Dünyalıyım demiyorum ama Türk'üm diyorum. Ne iyi ki Türk'üm diyene, ne güzel ki Türk, Türkiye'de yaşıyoruz. Bu kadar güzel topraklarda hep beraber olalım, güçlü olalım, birbirimizi sevelim ve memleketimizde sulh olsun.
Canımsın. Evet.
Gözyaşımız olmasın.
Dünyada sulh olsun aslında.
Dünyada sulh olsun, evet.
Evet. E, bir yemek kaşığı karbonat koyuyoruz. Bir yemek kaşığı tuz koyuyoruz.
Evet.
Yine bir tane ezilmiş muzumuz var. Sarı saçlarda kullandığımız gibi.
Evet. Muzu ezdim Nurcum.
Evet.
Hemen yine de kefirden koyuyorum. Kefir olmazsa olmazlardan.
Hı hı.
Kefirimizi koyduktan sonra karbonat saç köklerini onarıyor, temizliyor, canlandırıyor, dezenfekte ediyor. Karbonatımdan koyuyorum.
Saç dökülmesini engeller mi?
Saç dökülmesini engelleyen tek şey varsa mutlaka kan ve demir eksikliğini kontrol edip ona göre stoklarımızı doldurmak.
Hı hı.
Yani kara dut pekmezi, dana karaciğer, yeşil soğan, sarımsak, kereviz sapları, üzüm suyu, nar suyu. Bunlar saç dökülmesine birebir iyi geliyor. Ama eğer hormonal sorunlar varsa bunların tabii ki başında e, tiroidler olabilir, guatr hastalığı olabilir, yumurtalıklarda kist olabilir. Onlarca hormon problemleri var. Bunları kontrol ettikten sonra ürünlerinizin, ilaçlarınızın doktor kontrolü altında tabii ki gıdalarınızda birazcık değişiklik yaparsanızsa dengeleyer ve saçların dökülmesini, erkek tipli saç dökülmesini, ön tarafta açılmaları durdururuz.
Hı hı.
Tuzu katacağım. Tuz saç aynı şekilde saç köklerini canlandırıyor ve yeni saç çıkmasına yardımcı oluyor.
Evet.
Çünkü peeling görevini yapıyor.
Bildiğimiz sofra tuzu değil mi bu?
Sofra tuzu. Cildimize e, tuzlu peelingler yapıyoruz değil mi? Niçin yapıyoruz Nuru?
Evet. Şey temizlemek için. Deriyi arındırmak için mi?
Ölü hücreyi gidermek için.
Ölü hücreyi gidermek için.
Ölü hücreler ciltte varsa saç kökünde de var.
Tabii.
Onlar katman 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 ve ne oluyor? Saç boğuluyor, çıkamıyor, coşamıyor.
Tabii.
Ölü hücreyi temizleyeceğim. Saç kökü peeling çok önemli ve peeling görevini burada yapacak. Tuzumuzu da ilave ettim. Ve kınayı sevenler kına katıyorlar veya kil.
Renksiz kil de olabilir, yeşil kil de olabilir. Kilimizi de kattık. Oy çok güzel. İnanılmaz güzel bir maske. Nur, ben bunu hazırlayacağım. Sen bunu eve götür akşam
Hemen.
programın tekrarına baka baka.
Renksiz kına mı o ama?
Şu anda normal kına.
Normal kına.
Çünkü çok kişi artık e, kınanın ne kadar faydalı olduğunu, şifalı olduğunu bildiği için kınaya rekabet çok fazla. Seviyorlar, kullanıyorlar. E, çok önemli. Ben kınayı hep kullanıyorum. Hep hep elimin içine, ayağımın altına, ayak kokusu, parmak arası yaralar, tırnak mantarı, tansiyon problemi varsa ayak altına kınayı sürün. Folye ayağınıza takıyorsunuz, çorap takıyorsunuz, tansiyonu bir indiriyor. Bir güzel geliyor tansiyon problemlerine.
Öyle mi?
Evet, evet, çok güzel bir e, şifalı bir uygulamadır. Şu anda ben bu maskeyi karıştırdıkça maskemiz köpürecek. Hazırladığım maske, saç maskesi üç e, kat daha fazla olacak. Köpürdükçe köpürecek. Çünkü kına mayalanıyor. Karbonat da var, onu mayalandırıyor. Bir de kefir var. Mayalandıkça mayalanıyor ve iki boyut oluyor. Bu maskeyi de sadece diplere kullanabiliyorsunuz. Uzunluklara değil. Eğer kil varsa uzunlukları kurutabiliriz. Saç diplerine sürün. Bir saate yakın yine de folye bekletiyorsunuz ve saçlarınızı yıkayın. Şiddetli saç dökülmesi varsa, saçlarda açılma varsa, saç azalması varsa, erkekler, bay ve bayanlar saç köklerine onarmak, kese attırmak, uyarmak bu maskeyle çok kolay.
Peki saç diplerimiz kuruysa, mesela kepekliyse yine de bu maskeyi yapabiliyor muyuz?
Yine de kullanıyorsun çünkü kefir dengeliyor. Kefir kuruysa normale getiriyor. Yağlıysa normale getiriyor. Hassassa normale getiriyor. Dengeleyici terazi olarak burada kefir görevini yapıyor.
Yine bunu buzdolabında bir ay saklayabiliyoruz ya da...
Bak nasıl köpürüyor. Bir karıştırdığında anlayacaksın. Şöyle bir yakından gösterin. O kadar güzel canlanıyor. Bir canlanma var maskede. Düşünün ki saç kökünde nasıl canlanma oluyor. Ay bunu anlatmam gerekiyor.
Evet, sanki böyle maske mayalandı gibi.
Mayalandı. Köpürüyor.
Tabii.
Ben maskeyi alıp saç diplerine sürdüğümde saç diplerinde köpürme başlıyor. Köpürdükçe köpürüyor. Coştukça coşuyor. Maske iki boyut burada kafanızda böyle bir köpük haline geliyor. Ve siz anlıyorsunuz ki saç köklerimde ne kadar ölü hücre varsa hepsini kazıya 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 temizledim. Of be, yıkadım, hava alıyor. İnanılmaz hava alıyor. Böyle saçınızı kuruttuğunuzda diyeceksiniz ki nefes aldığımı ben biliyordum ama saç köklerimin nefes aldığını ilk defa hissettim.
Allah Allah, o kadar etkili.
Bu kadar güzel bir maskedir.
Peki sarı saçlarda yaptığımız gibi bunu da folyalıyor muyuz? Kafamızda duruyor mu?
Folyo mutlaka. Folyo varsa sera görevi var.
Yine fön tutuyor muyuz?
Tutuyoruz.
Ha, hem folyo yapıyoruz hem ama ılık fön tutuyoruz.
Hem de fön tutuyoruz.
Sıcak fön değil.
Ilık fön tutuyoruz. Evet.
kırk beş dakika mı?
Bir saate yakın Şems Hanım size izin veriyor.
Bir saat kalsın.
Bir saat kalsın.
Ee, yine durulama safhasına geldiğimizde şampuanla mı?
Normal normal durulanıp çıkın. Bu maskeleri kullandığınızda temiz saçlara kullanın, kirli saçlara kullanmayın. Temiz saçlara kullan, uygulayın ki hem nüfus etmesi kolay olsun, kirli saçla uğraşmasın bizim maskemiz, yazık.
Doğru.
Olmasın. Yazık şimdi onun eti ne budu ne. Orada bunlarla uğraşacak. Temiz saçımıza uyguluyoruz ve duruladıktan sonra hiçbir şey kullanmayın. Bırakın keyfini çıkartsın saçlarımız.
Diplere daha çok nüfuz edebilmesi için temiz saç uygulansın.
Etsin tabii tabii. Kına da öyle Nurcum.
Bunu yapacağım.
Benim anneannem Allah rahmet etsin. Anneannem hep derdi ki Allah rahmet etsin herkesin ölenlerine.
Amin. Amin, amin.
Ee, kınayı sürdükten sonra böyle söylerdi, böyle söylenirdi. Kınayı sürdükten sonra gidip şampuanla, sabunla saçınızı yıkamayın. Bırakın, yıkayın, çıkın. Neden diyorduk? Bir iki gün kendini bir o iyice absorbe etsin, nüfus etsin, saçlara iyice şifasını gösterebilsin.
Hmm.
Hemen yıkıyorsunuz, olmaz böyle derdi. Bak eski insanlar bunu biliyordu.
Nüfuz etmesi lazım değil mi diplere?
Evet, kına sürenler, maske sürenler, çalışın ki maskelerden sonra, kınalardan sonra saçlarınızı e, şampuanla, sabunla, jellerle yıkamayın.
Vallahi Şems
Bak köpürdükçe köpürüyor. Bunu al yanına götür. Bak kaymak gibi, şuna bak. Şu güzellik.
süreceğim, yapacağım bu maskeyi. Bir de
Oh.